Kılıçdaroğlu Afrin'e gelen bombacı için iktidarı eleştirdi. Sınır namustur dedik, her türlü küfürü yedik dedi. Cumhuriyet Halk Partisi lideri geçen yıl sınır namustur pankart açtığında iktidarın hedefi haline getirilmişti. Kılıçdaroğlu dün o pankartı yeniden hatırlatıp şunları söyledi. Sınır namustur dedik, her türlü hakaret ve küfür geldi. Şimdi utanmadan bu teröristin kaçak yollardan ülkemize girdiğini söylüyorlar. Sınırları yol geçen anla kim döndürdü, bunun hesabını verecekler dedi. Daha ne kadar hücre var diye söyledi. Ben söyleyeyim. Sınırlarımız elek olmuş. Yani 10 milyondan fazla insan içeriye girmiş. Çoğu kabul görmüş, çoğu kaçak gelmiş. Çoğu da insan tacirlerinin o vatandaşın ekonomik yapısını yok ederek, paralarını alarak, çoğunu ölüme terk ederek Türkiye'ye girmesini sağlamışlar. Ve bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türkiye'de bulunan tüm yabancılar tam listesini bildiği söylenemez. Yani bilinenler var, tespit edilemeyenler var, kaçaklar var. İşte tehlike burada. Bilinemeyenler, takip edilemeyenler, kontrolsüz kayıplar, bunların ne mal olduğu belli değil. Bunlar eğer kayıpsa temelinde yabancı istihbaratların kontrolü vardır. Temelinde bu insanlar için yaşam tehlikesi vardır. Temelinde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanları tehlikeye sokan bu tip insanlar vardır. Bu tip varlıklar vardır. Yani kontrol ele alınmalı ve derhal caddelerde, sokaklarda muhtarlıkların özellikle yapacağı tespitlerle tüm mültecilerin listesi tam anlamıyla çıkarılmalı, incelenmeli, istihbarati bilgiler okunmalı ve artı bunlar gönderilmelidir. Yani bu konuda oldukça mücadele vardır.